Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Şafii mezhebinde tahiyyat duasının okunuşunu, talimini göstereceğiz. Ve devamında ise Şafii mezhebinde tahiyyattan sonra salli barik dualarının okunuşunu sizlere öğreteceğiz inşallah. Videomuzun devamında ise en sonunda sizlere namazda nereden nereye kadar oku-, okuyacağımızı da açıklayacağız inşallah. Bir ilk okuyuşumuzda talim amaçlı yavaş bir şekilde okuyacağız. İkinci okuyuşumuzda ise normal namazda okunuş şeklinde yani sizlere öğreteceğiz. İnşallah müstefit olursunuz. Ettehiyyatu el-mübarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillahi. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şimdi ise namazda okunuş, oku, oku, okuyacağımız şekilde sizlere okuyacağım. Ettehiyyatu el-mübarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillah. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Tahiyyat bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Şimdi de salli barik duasının okunuşunu sizlere ilk başta e, talim amaçlı yavaş bir şekilde okuyacağım. Daha sonra ise e, namazda okuyacağımız şekilde sizlere okuyacağım arkadaşlar.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Şimdi ise namazda okuyacağımız şekilde Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Değerli arkadaşlar, Şafii mezhebine göre ilk oturuşta, yani normalde dört rekatlik namazlarda veya akşam namazında üç rekatlik namazlarında ilk oturuşta tahiyyattan şurada Allahümme salli ala Allahümme salli ala Muhammedine kadar okuyoruz ve kalkıyoruz. Son oturuşta ise tahiyyatın başından şuraya kadar Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedine kadar okumamız gerekiyor. Ve bundan sonrasını son oturuşta, yani bundan sonrasını okumak ise mezhebimize göre müstehaptır. İnşallah e, müstefit olursunuz. E, merak ettiğiniz yerler olursa, sorularınız olursa da yorum kısmına bize iletebilirsiniz. Allah'a emanet olun.